Selamun aleyküm. Umarım ses geliyordur. Bayağıdır bir canlı yayın falan yapmıyorduk. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Gelen var mı bilmiyorum ama şu an için. Aleyküm selam Oktumen herhalde. Hoş geldiniz. Aleyküm selam. Hepiniz hoş geldiniz. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Arkadaşlar soru cevap videosunu yapacağım yakında. yirmi iki yaşındayım. Evet, FIFA Mobile oynuyorum ya. FIFA çekiyorum da arkadaşlar çok fazla izlemediğiniz için herhalde e, YouTube önerilenlere çok çıkarmıyor. Ondan ötürü. Yani evet, G S'liyim. Adım Gökhan. Karayel Fırtınası. Adım Gökhan. Fenerbahçelisindir herhalde. Yok, Galatasaraylıyım ama tüm takımlara hmm, aynı mesafedeyiz. Yani tüm Türk takımları bizim için iyi. PES Mobile oynuyorum İsmailcan. Yeni etkinlik gelecek yakın zamanda. Aleykümselam oyun sever. Yani tüm takımlar bizim için eşit ya. Çok. P U B G oynuyordum ama şu an P U B G'yi bıraktım. Thug Life çünkü telefonum uyumsuz. Ondan ötürü. Hangi Armağan Çoban'da isteğini görmedim ya. E, Octoman neden Ayaz Game T R? Çünkü ismim Gökhan, soy ismim Ayaz. Hani Ayaz Game T R daha güzel olur diye öyle düşündüm. Şu Kemal Koyuncu kim ya? Bir saniye. Şunu e, kullanıcıyı engelleyeceğim şu şekilde. Tamamdır. İyiyim. Abi bilgisayardan bilgisayar al. Bilgisayarım var da evde var arkadaşlar. Ee, tur atlayan bir şey vardı ya. Turu bence Paris Saint-Germain atlamış gibi zaten. Hüseyin Bitirgiç seni sevmiyoruz. YouTube'u bırak. Yani <laughs> bir şey demek istemiyorum. Azerbaycan'a selam olsun. Arkadaşlar kim nereden yazıyorsa yorum yapsın. Arda Gidici, ben Gökhan yani. Ayaz Game T R'den <laughs> Gökhan öyle diyeyim. beş yüz bin taraftara Arman almıyoruz. Üzgünüm. En az yüz bin taraf, dokuz bin taraftar olması lazım. Kim nereden izliyor bizi? Yorumlara bırakın. Isparta var, İstanbul var. Azerbaycan var. Ben Bartın var. Ne güzel. Efe, Bartın'a gelmiştim daha önce. Nerelisin abi? Adıyamanlıyım.
Ya şu ee, bir saniye ya. Şunları şöyle engeli, moderatörüm yok ama kendi kendime moderatörü oldum. Soner Sivaslısın. Sivas'a selam olsun. Mod yapmıyorum ya. Mod için başka kanallar var. Başka kanallara gidebilirsiniz. Akhisar. Muhammed Kaplan Manisa'dan. Samet İstanbul'dan. Yalova'dan. Gülay Korkmaz. Saçları yine akıyor. Teşekkür ederim Mehmet. Mehmet'in de kanalı var arkadaşlar. Torbank. Onun kanalına gidebilirsiniz. P U B G Mobile videoları çekiyor. Onun kanalına gidersiniz. Amasya'ya selam olsun. Eskişehir'e selam olsun arkadaşlar. Thug Life Gamer. Burak Konyalı. İyiyim. Sizler nasılsınız? Arkadaşlar like atar mısınız? İzleyen herkes like atarsa güzel olur. Güncelleme geldi de bana, ben görmedim ya D L S on dokuzun güncellemesini. Adana'ya da selam olsun. Yarın akşam, yani Cuma günü Adana'da olacağım. Oradan da Allah'ın izniyle Kıbrıs'a gidiyoruz. Kapak fotoğrafı nasıl yapıyorsun? Utkan PicsArt'tan yapıyorum. Oyun içinde ekran görüntüsü alıp oradan da düzenlemeyi falan yapıyorum. Kartal İstanbul'dan herhalde. Hatay'a da selam olsun. Arkadaşlar yakın zamanda soru cevap yapacağım. Sorularınızı benim Ayaz Game T R sıfır adlı e, Instagram adresime atın. Neden Ayaz Game T R lan söyle. Bir kez Arda lan e, kipi kullanılmaz. E, Ayaz Game T R. Benim ismim Gökhan, soy ismim Ayaz. Hani Gökhan Game T R yerine Ayaz Game T R yaptım. Yani soy ismimi de yaptım. Şampiyonlar Ligi maçları var. Uh, hi, I have to go back. Welcome. Ne diyebilirim ki? Abi açıklıyorum işte. Kanalımın adı neden Ayaz Game T R? İsmim Gökhan. Hani Gökhan Game T R yerine Ayaz Game T R yaptım. Yani bunun başka açıklaması yok. Ümit, katılıyorum sana. Bu aralar YouTube bizi önerilenlere çıkarmıyor. Bundan öte biz de yani az ilerliyoruz ama yapacak bir şey yok yani. Gökhan daha iyi değil mi? Evet daha iyi ama hani belki değişirim ya Ahmet. Böyle bir e, anket falan yaparız. Anket uygun olursa siz de ankete göre yaparız. Hamza Turan, umarım anlaşılmıştır ya. Ha Arda güzel oldu. Benim adım Ayberk. Ayberk. İşte alın bir tanesi daha arkadaşlar. Emine Sarıkaya, o da anlamıyor. Arkadaşlar parti marti ile işimiz yok. İşimiz gücümüz eğitim bizim. Bundan ötürü eğitim bizim için daha önemli. Sizlerin de zaman ayırmanızı istemem. Facecam pil seviyesi düşük ya. yüzde sekiz kaldı. Arkadaşlar pil seviyesi iyi olduğu zaman ee, tekrardan canlı yayın yapacağım. Şu an pil seviyem çok çok düşük. Hatta yüzde yedi kaldı. Şimdilik e, görüşmek üzere. İlerleyen zamanlarda daha güzel canlı yayınlarla birlikte olacağız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Azerbaycan'a selam olsun. Bizi izleyen herkese selam olsun. Ee, soru cevap videosu atacağım. Soru cevap videosunda bana sorularınızı atarsınız. Sizleri seviyorum.